Ekonomimize maliyeti 104 milyar doları bulan bir felaketi yaşamış olsak da hasarın ve faturanın büyüklüğü karşısında asla yılgınlığa kapılmadık. Burada sermaye noktasında saymaya kalksak saatler sürecek nice çalışmayı, nice desteği ve yardımı devletimizin, belediyelerimizin, sivil toplum kuruluşlarımızın vasıtasıyla depremzede kardeşlerimize ulaştırdık. Ülkemiz genelinde yerinde dönüşüm için başvuru sayısı 255 bini aştı. Gaziantep'te bu sayı 1068'dir. Bu projemizde konutlar ve köy evleri için 750 bin lira hibe, 750 bin lira çok uygun şartlarda kredi veriyoruz. Ahırlı köy evleri için hibe miktarı 750 bin lira, kredi tutarı ise 1 milyon liradır. Krediler 2 yıl ödemesiz olmak üzere 10 yıl vadeli ve faizsizdir. Depremden etkilenen şehirlerimizin meydanlarını, ana caddelerini de biz yapıyoruz. Deprem bölgesindeki içme suyu, atık su, kanalizasyon, arıtma tesisi gibi altyapı projeleri için İlbank aracılığıyla yerel yönetimlere 56 milyar liralık hibe desteği sağlıyoruz. Şu an projelendirme çalışmaları sürüyor. Yazın altyapı çalışmalarına başlayacağız. İnşallah altyapıdan üst yapıya, konuttan köy evine, işyerlerinden sosyal donatılara her alanda büyük bir gayretle ve özveriyle çalışarak afet bölgemizi en kısa sürede ayağa kaldıracağız.